Korkut'u öldüreceksin. Eğer Korkut'u öldüremezsen bu bahçedeki bütün gülleri senin kanınla beslerim.
O zaman Cevher Başkan tamam dedi. Ben buradan bunu anlarım.
Bahar almasın diye şimdilik ses etmiyor. Ama bir sallamaya başlarsa o çukur ilk önce beni yutar. Hamdi abi
Bahar nasıl?
belli etmiyor ama tedirgin.
Sen tabii MİT için çalıştığını da söylemedin kıza.
Ayrıca babasına rapor veren memur olduğumu da söylemedim. Bu mevzular patlarsa ortalık o zaman karışır işte.
Oğlum söylesen mi acaba lan? Bak Cevher Başkan'a kızına yandım ben demedin, başına gelmeyen kalmadı. Şimdi Bahar Kalubela'dan beri Cevher Başkan'la çalıştığını öğrenince...
Asıl o zaman yanarız abi, ne diyorsun?
Hız! Ne oluyor lan menteşesiz? Böyle kapıdan girilir mi baskın yapar gibi ya?
Arkadaşlar biz niye yemeğe gitmiyoruz hiç? Üçümüz.
Yedi bu kafayı. Vallahi. Bu deniz havası bu dağ ayısına yaramadı.
Yemek nereden çıktı?
Abi liman dediniz, aldık. Rutkay dediniz, alimallah o işi de hallettik. Rutkay tamam. Bahar kötüydü. O da iyi şu anda. Onu da gönlünü aldık. Tamamdır. Ya bu kadar iş yaptık. Şöyle üçümüz bir yemek, bir eğlence hak etmedik mi yani? Ha?
Vay bozuk saat vay. Ulan var ya, arada bir doğruyu söylüyor bak. Doğru söylüyor.
Ne diyorsunuz? Tamam. Ben şimdi çıkıyorum o zaman, tamam mı? Şöyle şehrin güzel manzaralı bir yerinde mükellef bir sofra kuruyorum, tamam mı? Güzel bir organizasyon yapıyorum. Sonra sizi arıyorum. Çat, siz geliyorsunuz. Yallah tazik.
Ejder şimdi hiç sırası değil. Vallahi değil.
Bak Korkut, kırılırım, daralırım, üzülürüm sonra bak sonra kalbim kırılır, sonra kalbimin kopan parçalarını tutkallarla yapıştıramazsınız. O iş bende.
Et olsun o zaman.
Tamam lan Hamdi, tamam.
Ejder hayırdır? Gerginsin.
Yo gergin değilim de. Ne bileyim ya o kadar estim gürledim. Şöyle ziyafet çekeceğiz böyle yapacağız falan diye ama beğenmezsiniz falan diye korktum ondan.
Et var mı et?
Var tabii ki, et olur mu?
Peki şalgam?
Ha tamam. Tabii ki.
Bol soğanlı salata, bol ekmek.
Of o da var sumaklı.
Tamam o zaman ben senin masandan bile keyif alırım.
Yalnız etin durumu biraz değişik Hamdi.
Ne demek lan değişik? Değişik. Oğlum sen bizi balık yemeye mi getirdin?
<laughs> Evet balık çevirme.
Ha? Ulan Allah senin belanı versin. Çapsız kefa seni. Ya oğlum ya. Korkut görüyor musun? Bu masadan da aç kalkacağım ya.
Hamdi abi vallahi ben senin şu balık kebap ilişkini çözemedim.
Niye lan?
Hamdi işte Hamdi. Kardeşim merak etme. Sen var ya bugün küçük baş hayvancılığı bitireceksin. Gerçekten. <laughs>
Göreceğiz bakalım.
Haydi buyurun beyler.
Vay Ejder. Yiğit nasıl tuş edilir biliyorsun ha.
Ay yes.
Kime hazırlattın bu kadar şeyi?
Aa Korkut'cum bizim de kendimize göre arkadaşlarımız var. Eli lezzetli. Sen iyisi mi üzüm ye bağcıyı dövme zahmet.
Vallahi helal olsun. Şu birkaç günden sonra iyi gelecek.
Oo siz daha benim antibiyotiği yemediniz.
Şşş. Masaya aram getirme, külahları değişir seninle bak.
<laughs> Ya ne ara bu kardeşim ya. Çiğ köfte yoğuracağım size, çiğ köfte. Balıktan senin için.
Rutkay Bey, Ejder söz verdiği gibi hareket ediyor.
Tamam, izlemeye devam edin. Eksik bir şey yaparsa haberim olsun.
Ada sahillerinde bekliyorum. Ama seni değil Hamdi. <laughs> Her zaman yollarını gözlüyorum seni.
Alo. Oğlum sen öyle böyle gar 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 yoruyorsun da. Sen gelince ellerini yıkadın mı lan?
Yuh be Hamdi. Yuh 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 be Hamdi ya. Sanki mezardan anam konuştu ha. Dişlerimi de fırçaladım bak canlı. Terlik de giydim. Ha, atlet de var. Baksana oğlum. Eldivene bak.
La oğlum bunun eli mundardırlar. Vallahi bak midem bulandı benim. Yenir mi yenmez mi bilemedim şimdi.
Hamdi abi yapma Allah'ını seversen. Adam o kadar uğraşmış. Tadını çıkar. Şöyle bir rahat rahat oturalım. Oh be.
Al kardeşim.
Hop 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 hop. Dur. Bana ver. Önce ben yiyeceğim. Ver lan.
Sen şimdi bunun içine zehir mehir koymuşsundur.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ye bakalım ye.
Oo, gavura bak. Eli de lezzetliymiş ha.
Gelmeye başladı mı acı böyle buradan böyle ha?
Oo. Oğlum çok acı lan bu. G3 mermisi gibi vallahi. Ben gideyim bir ayran getireyim. Bu ne oğlum ya? Çok acı.
Sana anca
Lan bu silah.
o iyi gelir Hamdi, o yüzden. Hamdi açık ayran da var. Korkut tuvalet altta. Bu yoldan dönüş yok Ejder. Hadi oğlum. Ya hero ya mero. Anlar bu manyak şimdi. Bismillah. Hadi Ejder, hadi Ejder. Hadi oğlum nerede kaldınız?
Vallahi Ejder. Ne diyeyim? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bak o kadar itliğin olmasa kardeş olduk bile derdim. Ama çok zor. Olmaz.
Canı sağ olsun Hamdi. Canı sağ olsun. Ama sonuçta size minnettarım arkadaşlar. Siz beni hapisten çıkardınız, yedirdiniz, içirdiniz. Beni öldürmediniz lan, öldürmediniz. Sen beni çok aşağı aldın ama neyse. Ben de gider ayak size bir iyilik yapacağım.
Gider ayak derken?
Gider ayak. Kurbağa ile akrebin hikayesini bilir misiniz? Çok güzel bir hikayedir. Akrep nehirde karşıdan karşıya geçmek istemiş. Nasıl geçecek? Bu olur. Kurbağanın yanına gitmiş. Kurbağa kardeş, kurbağa kardeş demiş. Beni karşıya geçirir misin? Kurbağa bakmış, akrep demiş. Olmaz. Sen beni sokarsın, yapamam. Akrep düşünmüş bakmış ya demiş. Bak sen çok iyi bir canlısın. Hatta zorlasan demiş. Masallarda kendine yer bulursun. Ben seni niye sokayım kardeşim demiş ya. Sokarsan boğuluruz, ikimiz de ölürüz. Ben aptal mıyım demiş akrep. Bakmış kurbağanın aklına yatmış. Tamam kardeş demiş. Atla. Almış sırtına. Ve ırmağa geçerlerken ortada bir yerde kurbağa sırtında böyle bir acı hissetmiş. Eyvah demiş. Eyvah akrep beni soktu lan. Dönmüş akrebe. Ulan demiş şerefsiz akrep. Ulan şerefsiz sen söz vermedin mi? Beni niye soktun? Niye şimdi beni öldürüyorsun durup dururken? Şöyle cevap veriyor akrep. Benim doğam bu.
Ben kötülük yaparım diyor. Ya arkadaşlar, kısacası burada kurbağa siz oluyorsunuz, akrep de ben oluyorum. Yolun sonunda hepimiz öleceğiz arkadaşlar. Öleceğiz. Ama gider ayak ben uyum olanı yapacağım.
Derdin ne lan senin?
Onu anlatması uzun sürer. Şimdi sizin acilen ölmeniz lazım. Acilen. Dıkşın, dıkşın. Ya, ya, ya.
Ulan kahpe. Ulan kahpe. Ulan hakikaten bu dünyanın adaleti yokmuş.
Demek canımızı senin gibi bir çapsız alacakmış ha.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim doğam bu. Ben kötülük ederim.
Rutkay Bey, burası tamam. Ejder işini bitirdi.
Tebrikler, görevi tamamlamışsın.
Bu işin sonu benim için kötü biter biliyorsun.
Benden önce sen Luna Park mı işletiyordun? Yaptığın işlerin hepsinde aynı son var.
Rutkay Bey, beni koruyacağına söz verdin, unutma.
Ben sözümü tutarım, merak etme. Şimdi bu boşluktan yararlanma zamanı. Gidip bizlere yardım etmeni istiyorum. Paketimi bana getirin.